Merhabalar arkadaşlar. Bugün uyluk ön yüz kaslarından bahsedeceğim sizlere biraz. Şimdi uyluk ön yüz kasları şu anda uyluğun arkadaşlar medial tarafından bakıyorsunuz. Şurası da arkadaşlar uyluk ön tarafı, tamamen ön taraftan bakmış oluyorsunuz. Şimdi şöyle şu açıdan baktığımız zaman birazcık anteromedial diyelim bu açı, bakış açısına. İlk gördüğümüz kas, en yüzeyelde gördüğümüz kas ve vücudumuzun en uzun kası olarak karşımıza çıkan şu kasımız arkadaşlar musculus sartorius karşımıza çıkacak. Şu kasımız musculus sartorius. Peki vücudumuzun en kısa kası nedir bakalım? Onu da yorumlarda belirtebilirseniz sevinirim. Araştırın bakalım biraz. Vücudumuzun en uzun kası musculus sartorius ise en kısa kası hangisidir mesela? Önemlidir. Bu enler genelde hep sınavda da sorulur arkadaşlar. Karşınıza çıkar. Ee, nereden başlayacak origosu? Bakınız şurası spina iliaca anterior superior. Buradan başlayacak arkadaşlar. Ve bakınız yukarıdan aşağıya ve lateralden mediale doğru gelecek. Burada tibianın, e, şu gördüğümüz kemik tibia arkadaşlar. Tibianın e, condylus medialis'inin arkasından dolanacak ve burada musculus gracilis ile birlikte ve musculus semitendinosus ile birlikte, bunlar uyluk iç yüz kaslarıdır arkadaşlar. Neye katılacak? Kaz ayağı yapısına katılacak arkadaşlar. Yani pes anserinus adını verdiğimiz şu yapımızı oluşturacak ve nerede insersiyon yapacak artık? Tuberositas bir kısım lifleri, bakın burada gördüğümüz tuberositas tibiada ve bir kısım lifleri de yine e, tibianın epik, e, condylus medialis'inde sonlanacak arkadaşlar. O açıdan önemli. Şimdi önemli tabii şeyler de yapacak aynı zamanda. Sadece pes anserinus'u oluşturmuyor arkadaşlar. Bakınız yukarıda şurada bir üçgen yapısı karşıma çıkıyor. Şu üçgen arkadaşlar şöyle. Bu üçgen arkadaşlar trigonum femorale'dir. Yani Scarpa üçgenidir. Aynı zamanda bu trigonum femorale'nin dış yüzünü, dış kenarını, dış sınırını oluşturacak aynı zamanda. O açıdan da önemlidir. Bakınız dış sınır şurası arkadaşlar. Şu kısmını oluşturacak. Peki siniri nedir? Sinirini zaten burada görüyoruz. Somatomotor siniri nervus femoralis'tir. Peki uyluğa ne yaptıracak fonksiyonel olarak? Ön yüzde olduğu için uyluğa fleksiyon, aynı zamanda abdüksiyon, abdüksiyon dışarı yani medialden laterale doğru açma hareketi, uzaklaştırma hareketi. Aynı zamanda arkadaşlar dış rotasyon hareketini yaptıracak ve tabii ki de artık tibiaya kadar da uzandığı için bu sefer bacağı da yine fleksiyon ve aynı zamanda bacağı bu sefer iç rotasyon yaptıracak arkadaşlar. Çünkü içte sonlanıyor. O açıdan önemli. Şimdi gelelim diğer bir kasımıza. Yine uyluk iç yüzünde önemli bir kas. Şu kasımız arkadaşlar musculus pectineus. Şu kas musculus pectineus. Nereden başlayacak? Pubisin, pubisin ramus superior ossis pubisinden başlayacak ve Femurdaki trokanter minörün altına denk gelecek şekilde linea pectinea adını verdiğimiz bir çizgide sonlanacak arkadaşlar. Musculus pectineus insersiyo yapacak yani. Ve aynı zamanda burada trigonum femorale'nin de bakın döşemesine katıldığını görüyoruz zaten. Bakın döşemesini yapacak. Neyle birlikte? Şu kas ile birlikte. Neydi bu kas? Musculus iliopsoas adını verdiğimiz kas ile birlikte arkadaşlar. O açıdan önemli. Siniri yine musculus sartorius'la aynı. Nervus femoralis, somatomotor siniri. Peki fonksiyonu ne olabilir arkadaşlar? Fonksiyonu da yine uyluğa bu sefer addüksiyon, orta hatta getirme hareketi, addüksiyon ve aynı zamanda uyluk ön yüzünde olduğu için de uyluğa fleksiyon hareketini yaptıracak arkadaşlar. Aynı zamanda tabii uyluğun da iç rotasyonuna, medial rotasyonuna yardım edecek. O açıdan önemli bir kas. Şimdi artık uyluğun tamamen ön tarafına gelelim. Bakınız şöyle şu musculus sartorius'u şuradan şöyle bir aldım. Birazcık daha bakın şöyle çeviriyorum arkadaşlar size doğru. Şöyle birazcık daha çevirdim. Bakınız tam şu anda önden bakıyorsunuz uyluğa. Bakınız burada dört başlı bir kasım var benim. Nedir bu dört başlı kas? Tek yekpare bir kastır bu. Yani dört parçadan oluşur ama tek bir ismi vardır. Ne diyeceğiz? Musculus quadriceps femoris. Quadri dört değil mi? Ee, mesela quadrigemina diyoruz aynı zamanda. Quadri dört demek. Ceps baş, kafa demek. Femoris de zaten biliyorsunuz uyluğun dört başlı kası manasına gelmekte. En önemli parçası şu gördüğümüz arkadaşlar. Büyük olarak gördüğümüz musculus rectus femoris'tir arkadaşlar. İlk parçası. Musculus rectus femoris bakın burada aşağıda şurası spina iliaca anterior inferior'dan başlayacak origosu ve bu sefer bakın kalça ekleminin önünden geçecek ve bundan dolayı da hem artikülasyo coxa'ya hem de artikülasyo genu'ya hareket kazandıracak arkadaşlar. Çünkü sonlandıkları yer aynı, insersiyoları en son size bahsedeceğim. Bir diğer kasım şurada gördüğümüz kas, lateraldeyiz arkadaşlar. Bu taraf lateral, şu taraf medial. Şu kasımız musculus vastus lateralis'tir arkadaşlar. Musculus vastus lateralis de yine femurdaki trochanter mayor'dan ve linea aspera'nın bu sefer lateralinden başlayacak arkadaşlar. Gelelim şu kasımıza. Şu kasımız musculus vastus medialis'tir arkadaşlar. Bu da yine bakın içeride şöyle linea intertrochanterica adını verdiğimiz bir çizgimiz var femurun üzerinde. Trochanter major ve minor arasında ve aynı zamanda bu sefer linea aspera'nın medialinden başlayacak şu kasımızda ve son olarak şu musculus rectus femoris'i ben Şöyle kaldırdığım zaman altında gördüğümüz şu kasımızda, şöyle iç tarafında gördüğümüz şu kasımızda arkadaşlar musculus vastus intermedius'tur. E, musculus rectus femoris'in derininde karşımıza çıkacak arkadaşlar ve bu da yine femurun ön yüzünden başlayacak bu kasımızda. E, şöyle bir ek bilgi verebilirim. Bir tane daha bir aslında kas var. E, bu varyasyoneldir. Çok böyle şey değildir. Hani kitaplarda her zaman geçmez. Musculus articularis genu diyoruz. Bazen musculus articularis genu musculus vastus intermedius'tan ayrılabilir arkadaşlar. Ve e, bu kasın da fonksiyonu, yani musculus articularis genu'nun da fonksiyonu özellikle dizi ekstansiyona aldığımız zaman, ekstansiyona aldığımızda eklem kapsülünü, yani kapsülü articularis'in sıkışmasını engeller arkadaşlar. O açıdan önemlidir. Şimdi sonlanma yerlerine bakalım. Artık insersiyolarına bakalım. Nerede sonlanmışlar arkadaşlar? Tendonlar femurun bakın alt ucuna doğru gelmişler ve birleşerek artık dört tendon şeklinde, bakınız şu tendonu görüyoruz. dört tendon şeklinde e, patellanın bakın burada tabanına tutunarak sonlanacaklar ve ligamentum patella da aslında diyebiliriz sonlanma yerlerine ve patellayı da yanlarından ve üst taraflarından dolaşacak ve patellanın artık son ucunda ligamentum patella'ya katılarak şurada tuberositas tibia'da sonlanacak arkadaşlar. Tuberositas tibia'da sonlanacak ve ligamentum patella olarak yoluna devam edecek arkadaşlar. Sonlandı, ligamentum patella olarak katıldı, devam etti ve tuberositas tibia'da sonlandı. Bu şekilde diyebiliriz. Siniri yine somatomotor siniri yine burada gördüğümüz gibi nervus femoralis'i burada görüyoruz arkadaşlar. Peki ne yaptıracak fonksiyonu? Özellikle şu parçası, yani musculus rectus femoris adını verdiğimiz parçası arkadaşlar ne yaptıracak burada? Ee, tek başına uyluğa fleksiyon yaptıracak. Ama fakat dört parçasıyla birlikte, tamamıyla birlikte ne yaptıracak? Bacağa ekstansiyon yaptıracak arkadaşlar. Çünkü tuberositas tibia'da sonlan, sonlanıyor. Sonlandığı yeri başladığı yere çekecek. O açıdan önemli. Özellikle neye yarayacak? Tırmanmada, işte koşma, sıçrama hareketlerinde veyahut da işte ayağa kalkma, merdiven inip çıkma hareketlerinde, yani bacağa ekstansiyon yaptırdığımız bu hareketlerde çok önemli bir kastır arkadaşlar. Bu kas önemlidir. Özellikle işte zaten futbolcularda falan çok gelişmiş olarak karşımıza çıkacak. Şimdi gelelim trigonum femorale'ye.
Şimdi trigonum femorale'ye gelelim arkadaşlar. Diğer adıyla Scarpa üçgeni biliyorsunuz. Scarpa üçgeni olarak alınıyor. Bakın lateralde musculus sartorius adını verdiğimiz kasımızın medial kenarı. Medialde, medialde şu musculus adductor longus'tur arkadaşlar. Daha sonra bahsedeceğim. Musculus adductor longus'un bu sefer medial kenarı sınır olarak söylüyoruz. Yukarıdan ise ligamentum inguinale tarafından sınırlanacak ve döşemesinde biraz önce bahsettiğimiz gibi musculus iliopsoas ve musculus pectineus tarafından sağlanacak arkadaşlar. Özellikle ligamentum inguinale'nin altından geçen yapılar bu üçgen içerisinde bulunacak.